Oyun camiası herkese merhaba arkadaşlar, Mustafa. Bugün <laughs> Kanka Games oynuyoruz. Kunte Game'de Alperen, Ahmetcan, bir de Kaptan Sonra Emre var.
Aynen. üç iki bir. Kaptan Olsun herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Yanımda oyuncu mesela Mustafa ve Kunte Game'den Ahmet ve Alperen var.
Çocuğa zaman kalmadı.
Ee, aynen.
Of, taş kılıç falan çıkarttım. Alan!
Hani nereden nereden gidiyorsun?
Ben taş kılıç, taş kılıçla diamond çıkardım.
Ben buraya
Ulan aynı yere çıkar, aynı yere, A, ver.
Aa gördüm. Taş kılıçlıyı gördüm. Eğile eğile gidiyor.
Dur lan. Lan bende bug var. Abi iki tane, iki diamond var, iki diamond var.
Bende lag girdi.
Vurayım, vur. Abi bana ne?
İki diamond var.
Aa,
Öleceğim.
Ver ver, iki diamond'ı ver bana.
Allah öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öl öl, bana ne? <laughs>
Bug'da kaldım. İyi mi, iyi mi, iyi mi? Diamond taş kılıcı attım oğlum.
Ne oluyor lan?
Herkes birbirine girdi.
Aa ben o adamı ki...
Abi bug'da kal, bug'da kalmasın.
Of beni biri daha... Abi durun, biri bana vurdu.
Hadi öldürün, öldürün.
Ver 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 ver. Kı taş kılıcı ver.
Al.
Tamam, iki şey beni öldüren adamı öldürdünüz mü?
Abi attım, al. Abi beni biriniz koruyun ya. Durun.
Diamond sword yap.
Abi Diamond Sword hep...
Abi siz neredesiniz?
Ha.
Abi stick olan var mı? Stick ver bana hemen Mustafa.
Bende yok. Bende bir tek taş kılıç var.
Chest'e, alttaki chest'e falan açın. Belki vardır.
Bakıyorum bakıyorum.
Adam var.
Dur gitme gitme gitme.
Adamları kesersiniz. Abi arkanızda adam var taş kılıçlı. Ha Alperen.
Benim lan benim.
Abi stick ver hemen Alperen, stick.
Yok.
Arkanızda adam var.
Abi hiç mi stick'iniz yok ya?
Arkanızda adam var kesin.
Adam. Aynen.
Hani nerede arkamızda adam?
Arkanızdaki adamı kesin.
Geliyor geliyor.
Şu adamı kesin.
Adam bana doğru geliyor. Altı elma yedi daldı ha.
Abi şu Bertram'ın çubuğu var. Bertram.
Nereden gördün lan?
Ha vur vur Alperen, öleceğim ben.
Bertram, Bertram sıfır sıfır sekiz.
Neredesiniz abi?
Alperen vur, ben öleceğim.
<laughs> Abi biz adam kovalıyoruz.
Allah'ım.
Ya al işte ya. Abi vur işte şu adama.
Vuruyorum işte ya.
Önünü keseceğim. Kestim önünü.
Alperen öldü mü?
Adamın diamond'ı var.
Hayır ben öl öldürdüm.
Ya al Alperen.
Gel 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 ben diamond kılıç yapacağım şimdi.
Öldü.
<laughs>
<laughs>
Aram zehir size o diamondlar.
Yemek ver yemek.
Tamam vereceğim, bekle dur. Yes al gel. Yes. Al item at yere.
Ya bir de köpeğe yemek verir gibi.
Şuna ben düşmanlarınıza bakayım bir dakika.
Çakmak al biraz.
Ee, alırsınız.
Taş kılıç.
Alırsınız. Alırsınız.
Bu ne ya, her gereksiz şeyleri atmış bana.
Ya, aa, aa.
Alırsınız. Abi. Aa biri tuzağa düştü ve öldü.
Yemek ver bana yemek.
Daha bir şey al gel. Şurada.
Abi tam bu el sizin, bu el sizin.
Attım. Büftek attım bak.
Ay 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 ay.
Tut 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 gidiyor. İyi, tamam.
Abi şurada bir sürü adamın ismi var. Onların hepsini alırsın.
Dur ben F üç A yapayım dur. Ha gördüm,
Şurada var.
Aa bak bak size doğru geliyorlar, size doğru geliyorlar.
gel gel gel.
Abi ayrı chest plate'i falan var.
Alırsın.
Ayrı kaskı, iron botu.
Koş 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 koş.
Abi Mustafa'yı takip et Alperen.
Abi o şey ortaya geri mi dönüyorlar?
Bak çok tuzak var buralarda. Geliyorsun değil mi Alperen?
Evet.
Abi sıkıştılar. Neredesiniz siz? Nereye gidiyorsunuz? Oradan çıkacaksınız dağdan. Arkanız
Dağdan.
Allah kahretsin.
arkanız arkanız he.
Buradan.
Oradan. İsimler gözüküyor zaten.
Evet.
Bak çok tuzak var ha.
Biri şurada.
Sağ mı sol mu? Aha biri şuraya gitmiş.
Adam orada. Kes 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 kes. Helal.
Kestim.
Tamam.
Beni de kesiyor yani arada.
İn in.
Oradan aşağı inin, ortada adam var.
Kaydım sana da. Seti al sen.
Bir dakika bir dakika bakayım nelerim var.
Or evet.
Ortaya gidelim hemen.
Ayrı sword mu yaptı?
Ortada adam var. Diamond yaptı.
Adam mı sword yaptı?
Oha. Gel gel
Ama
Ama seti yok.
gel.
pantolonu ayakkabısı yok.
Seti yok, öldürün, seti yok. Seti yok adamın, öldürürsünüz.
Ortada mı?
Ortadan gitti. Bak ortadan sağ sola.
Ortaya gelin, şurada bir buz heykeli gibi bir şey var.
Abi dur dur dur, sağa gideceksin, sağa gideceksiniz.
Bak buz
Şurada kesin ya.
Heh. Bak orada isim var, isim var.
heykelini gördünüz mü?
O isme doğru.
Dur dur beni bekle.
Lan nereye gidiyorsun?
Abi orada değil. Abi sakin olun.
Ha, bir sağ taraf, sağ taraf, sağ, arkan arkan.
Bak şu şu. Abi sağ.
Heh, orası.
Öf.
<laughs> Sağa sol sol sol.
Adam bak tepede.
Bana para ver.
Adam en üstte size eğim çiziyor.
Bana bana. Nerede lan?
Oradan değil oğlum. Nereden çıkıyorsunuz?
Üstünüze bakın bir ya.
Oğlum oradan çıkılmıyor ki.
Allah'ım.
Bize bakın diyor, bir sanki görüyoruz.
Hayır kalp bak.
<laughs> Bize bakın.
Oğlum yanlış. Oğlum çıkmayı becerseniz buradan çıkılmıyor.
<laughs> Bize bak.
<laughs> Bak şuradan bak şuradan. Aa, oradan çık. Oradaki karlı yer, karlı yer. Arkan, arkan ha, sağ sağ sağ. Oradan orada bir tane kol gibi yer var bak. Arkan arkan.
Kol.
Nereye gidiyorsun?
Ya öf, öf. Abi adam
Oğlum, oğlum
Gördüm adamı.
atlayacak oradan.
oradan değil, oradan değil.
Abi ikiniz ayrılsanız adam her türlü alırsınız ya.
Ha, öyle dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Dümdüz git. Heh. Sonda ya.
Kol gibi.
Sen de gel Mustafa. Adam geliyor bize doğru. Team.
Ha nerede, ben niye göremiyorum?
Ha gelsene şuraya. Ha şurada işte.
Sen git dal.
Aynı anda dalacağız Mustafa.
Re recorder text diyor.
Gel daha bir, iki, üç hadi. Daha hadi sene. Ha gel.
Sizi öldüreceğim ve sizi banlayacağım diyor.
Ha, banlarsın sen. Hadi gel.
Abi neyimizde hack var?
Oğlum I am recording yazsanıza. Sizi gö sizi görüyorum diyor.
Recording mi? Böyle mi yazıyor? Hadi gel. bir, iki, üç.
Recording G, G ile G ile G ile G ile yaz.
Dal abi gel. Hadi. Hadi hadi.
Me too.
Ya dalsanıza ya.
Ben ben de diyor. Ben de recording diyor.
Yes baby. <laughs> Hadi hadi atlayalım.
<laughs>
Hadi bir atla.
Bir. Geldim.
Şerefsiz. Oyun,
Kes kes kes.
Ha gelsene.
oyun gitti.
Yes.
Ver ver diamond kılıcı ver.
Atıyorum ya. Attım. Gidiyor gidiyor gidiyor. Heh, tamam aldım.
Atıyorum düşmanlarınıza bakayım. Alırsınız, alırsınız. Ve bu el sizin.
Hadi bakalım Mustafa.
Abi hack diyor.
Bir oynadık.
Recording.
Boki.
İnşallah canım ya yaz.
Shut the fuck up.
Ya senin ekle.
Videodayız da videodayız.
<laughs> Videodayız. Aynen.
Mustafa Mustafa dede yazdı.
Mustafa dedi. <laughs>
<laughs>
Mustafa dedi. Hacık. <laughs> Mustafa dedi hacık.
Aç.
<laughs> Hacık.
Aç kır. Aç. Aç kır. Aç. Acı kır.
YouTube oyun camiası bizi.
Mi. Aç kır. <laughs>
Ay nerede?
Neredesiniz? Ya ben bir isim dur.
Abi isim görmüyor musunuz?
Aha şurada. Şurada adam gördüm.
Dur dur dur. Al işte hilenin başı.
Gel gel şurada şurada.
Sonra bana hile diyorlar.
Ya gel. Neredesin Mustafa? Mustafa gel. Üç abi üç.
Mustafa Dede M J Özcan Hex.
Oy.
Allah!
Shut the fuck up.
Oha! Bir de bize hacklerler.
Oha ben server'ın dışına çıktım lan.
Hala bir de bize ekliyorlar.
Bir de bize hack diyorlar. <laughs> Aim kralı.
Lan oğlum adam aşağı düşür, düşürürseniz anında dala, dala, dalarsınız alırsınız.
Canım yok canım.
Hop. Sen sen doldur canını.
Yalnız bunda Bovane bot var sanırım.
Sen çık çık.
Aha. Bir kez daha o- ortalayın, ortalayın dalın, ortalayın dalın.
Allah.
Abi bu adam beni her vurduğunda başka bir dünyaya gidiyorum.
<laughs>
Valla. Uçuyorsun ya birdenbire havaya. Çok garip oldu.
Aynen aynen işte bizim okulumuzu engelliyorsun.
Çok fazla şey yapma. Çok geride kalma Mustafa.
Ge çok gerideyim.
Abi bu server'ın dışını
Aa Mustafa.
Oha resource sistem.
görmelisiniz.
Bu map'te bayağı bir resource sistemi falan var lan.
Evet beni şu an dışına attı oyunu.
Çok osursan ölecek.
Of şu dur.
Osurdu.
Osursan ölecek. <laughs> Adam osursan ölecek dedi ya.
O da osurdu. Oha Sensi Zero.
Abi el çıktı ya, çok iyi.
Al şunu al. Pantolonu yokmuş.
Aa, çok güzel, çok teşekkür ederim.
Oo. Hiç kimse bana bounty yatırmasın zaten.
Aynen.
Abi Bounty'yi ben nasıl yatıracağım Alperen?
<laughs> Allah.
<laughs> Çok uzun ya. Ya vurma, az canım var zaten. Dur az dolsun canım.
Allah, oltam bitti senin yüzünden, seni öldürmem lazım.
Dolsun canım biraz.
Abi bu önerdiğim boyut sayısını come on.
Ee. Ya abi gönderdi.
Hiç göndermeseydin.
Aha şurada adam, gel gel. Bunu da öldürürsek deathmatch ikimiz kalacağız, gel. Shift'e bastı şerefsiz, gördüm.
Oo çok akıllıca.
Üç.
Ortada zaten oğlum.
Ortada değil ki adam.
Nerede?
Üç üç. Aa şurada.
Abi on saniye kalmış zaten ya.
Adam bakıyorum abi aynen shift'e basmış tuzağa düşmüş abi.
Nerede ya?
Burada mı lan?
Tuzağa düşmüş abi, tuzağa düşmüş.
Burada değil. Şu gel.
Aa yanımdasın.
Bu.
Adam nerede?
Tamam.
Ortamızda mı? Değil.
Solunda solumuzda solumuzda.
Değil. Uzak.
Mustafa'nın solunda.
Abi bu adamı her türlü alırsınız bu adamı.
Aynen abi. Adam shift'e basmış orada bekliyor. Diğer tarafa gitmenizi bekliyor.
Ben ne?
Gerizekalı. Maloş.
Beni kesecek salak.
Pantolonu senin Mustafa.
Dur dur bir dakika.
Aynen pantolon.
Pantolonunu giy.
Resmen
Pantolon bende değil.
Bir dakika.
resmen item fışkırdı.
<laughs>
<laughs> Abi zaten ikiniz de full aynısınız. Bir tek Alper'in pantolonu yok bu kadar.
Abi Alperen'e oynarken dikkat et, tamam mı?
Abi
Alperen yalnız
Ben
alacak beni.
Alperen alır, Alperen alır ya.
ben uyardım deme.
Abi full ya. Abi full full.
Abi Alperen alır artı Mustafa noob.
Noob da Mustafa full ama.
Aynen.
Hayır sizin...
Abi full iron olmasının önemi yok. İkiniz de damat kılsınız mesela prosun.
Abi şu şunları kapatalım da ne olur.
Abi Alperen'e
Mustafa damat kılıçken öldüğü var abi ya. Semih almış o eli.
Ay.
dikkat et.
Çarpılacağız, başlay başlayalım bir dakika, canım da olsun.
Stick yok ya. Allah kahretsin, ok yapma.
Abi Mustafa neden çarpıtacaksınız biliyor musunuz?
Ne yapacaktın ki? Neden?
Sende ok var mı Mustafa?
Çünkü domuz eti yediniz.
Ok var mı Mustafa?
Yok.
Dur bek. Oha adam yok diyor. Ok ver.
İki tane var ya. Dur ileri git.
Hayır, hiç hiç bu okunu sakın Alperen'e verme.
Tamam bir tane sana.
Sakın.
Biliyorum pro.
Duydun mu Mustafa?
Baş.
La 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 la.
Başla hadi.
Hackers.
Ulan vere vere on point vermiş bana. Oha adam hack.
Ya bak gene.
Adam ekliyor.
G G.
Oo.
Olacak.
Yes! Bir kalp, bir kalp.
Allah kahretsin ya.
Yes.
Evet arkadaşlar.
G G diyeyim.
Çıka çıka video zaten Kunte Game'e geldi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen Kunte Game kazandı.
Aynen.
<laughs>
Kileora diyor ya şerefsiz.
Kunte Game kazandı.
<laughs> Abone ol, e, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın
Kunte Game, Kunte, Kunte, Kunte.
Onurumuz Alperen.
arkadaşlar.
Ben.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, burada kalın, burada kalın.